Yeni okul yılı tüm Türkiye için, velilerimiz için, öğrencilerimiz için hayırlı olsun. Okulların nihayet açılması, yüz yüze eğitimin başlaması gerçekten çok önemli bir adım oldu. Biz hep baştan beri söyledik. Bütün bu pandemi döneminde mutlaka ilk açılan okullar olması lazım. Eğer bir kapanma varsa en son kapanacak yerlerin okulları olması lazım diye defalarca söyledik. Aylar sonra öğrencilerimiz okullarına kavuştu. Öğretmenlerimiz öğrencilerine kavuştu. Ve umuyoruz ki bu yüz yüze eğitim uzun süre problemsiz bir şekilde devam eder. Ancak pandemi hala devam ediyor. Bunu da unutmamak lazım. Ve pandemiyle ilgili tedbirlerin eksiksiz, eksiksiz yerine getirilmesi lazım. Maske çok çok önemli. Çocuklarımızın maskelerini takıyor olması çok çok önemli. Sınıflarda mesafeyi korumak, sınıf başına düşen öğrenci sayısını düşük tutmak son derece önemli. Hele hele bu dönemde özellikle hijyen, okulların temizliği kat kat önemli hale gelmiş durumda. Okulların temizliği ilgili daha özel bir çaba lazım, daha sık temizlik lazım, daha sık dezenfekte edilmesi lazım okulların. Bütün bunlara dikkat edilmesi bütün bu ders yılı boyunca son derece önemli olacak. Bugün bir anaokulundayız. Aynı zamanda kreşle anaokulunun iç içe olduğu bir yerdeyiz. 3 yaştan itibaren eğitimimiz çok çok önemli olduğunu düşünüyoruz ve parti olarak, Deva Partisi olarak zorunlu eğitimin mutlaka 3 yaşından itibaren başlaması gerektiğini söylüyoruz. Bunu da parti programımıza açık açık yazdık. Telafi eğitimiyle ilgili sürecin çok dikkatli bir şekilde yürütülmesi gerekiyor. Önemli kayıplar oldu. EBA'ya bağlanamayan milyonlarca öğrencimiz oldu. Dolayısıyla öğrencilerimizi eğitim seviyesi olarak aynı noktaya getirebilmek için çok özel bir çaba gerekiyor. Bu çabanın da önümüzdeki dönemde eksiksiz bir şekilde ortaya konması lazım. Ben tekrar bu yeni ders yılının ülkemiz için, tüm öğrencilerimiz için, gençlerimiz için, anne babalar için, veliler için hayırlı olmasını diliyorum.